sekiz yüz lira nasıl dolandırıldın? Arkadaşlar pek dolandırıldın da denemez. Dolandırıldım, yaşlandı ya arkadaşlar. Benefit of the doubt dediğimiz yani. Şöyle oldu. Deniz'in yayınında Ririka diye bir karakter var. Gerçekten psikolojisi çok kötü durumda. Bir gece konuştuk onunla, böyle artık dört saat beş saat falan konuştuk. Ama yani çok kötüydü ki bence psikozu çok yüksekti ve hani sanrı görme seviyesine doğru ilerliyordu. Bence çok kötü bir durumdaydı ve üç gündür uyumamıştı. Böyle durumlarda uyumadığınız zaman psikozun tetiklenme ihtimali çok yüksek. Ben de dedim ki ya git dedim hastaneye. Sen dedi bir uyutsunlar. Sen dedim bir uyutsunlar yani. Bu da dedi ki tamam dedi, gideyim annemlere falan. Annesine gidiyor. Annesi diyor ki geçer anneciğim, gel sarıl anneciğe. Gel babacık burada falan de, diyor. Ailesi de tam bir şey. <laughs> Yani pek anlamıyorlar diyelim bu işlerden. Hani insanın bedeni hasta olurken e, zihninin de beyninin de hasta olabileceği gerçeğini pek idrak edememiş bir aile diyeyim. Neyse ailesi şey yapmayınca dedim ki yani koskoca insansın. Ara taksiyi, gelsin taksi. Git dedim yani yakındaki bir hastaneye. Orada dedim seni bir rahatlatsınlar, bir uyu falan. Bu dedi tamam dedi. Ondan sonra çıkıyor böyle, taksi aradı, taksi geliyor yolda falan, bu çıkıyor. Dedim ki oğlum dedim senin cebinde kaç para var dedi. Baktı on lira var dedi. Bununla giderim değil mi hastaneye? Ay dedim Allah'ım yarabbim, hiç mi evden çıkmıyorsun? Ekmek bile almıyorsun mu? Sen dedim nasıl yaşıyorsun ya? Ver dedim I B A N'ı. <laughs> on lirayla dedim sen nereye gidiyorsun? Nasıl ödeyeceksin? Hadi orayı ödedin, hastaneye nasıl, nasıl ödeyeceksin falan. Ver I B A N'ı dedim. Ne kadar tutar işte, gitsin taksiyle yüz yüz elli lira whatever tutacaksa işte orada hastanede belki yatış verirlerse hani önden birazcık para olsa olsun diye ben de sekiz yüz lira attım. Dün işte Deniz'in yayına bakıyorum. Şans eseri. Bizim şey Saints yazılım hediye abonelik atıyor. Tamam mı? Bir baktım yukarıda işte o işte yüz elli abone mi ne hediye etmiş Saints yazılım. Böyle yandan devam ediyor. Bir kişi yüz abone hediye etmiş. Ririka seksen abone yazıyor. Dedim ki Deniz dedim bu abone hediyesi ne zaman oldu? Dedi ki iki gün önce falan oldu abi. Sonra bana yazdı özelden, dedi ki ben dedi o gün giderken dedi artık kapıdan çıkarken ailem tamam biz götürelim deyip götürdü dedi. Ondan sonra gitmişler, doktor işlem yapmayınca doktor demiş ki psikiyatriyle görüşün, biz bir şey yapamayız. Hiçbir şey yapmadan doktor geri dönmüşler, para cebinde kalmış. O da ben nasılsa geri istemem diye Deniz'e abone hediye ederek harcamış abi parayı. <laughs> Deniz'e de gidip demiş ki ben geri atmayı teklif ettim, Ahmet abi kabul etmedi demiş. Dedim öyle bir şey olmadı, ben şimdi şimdi görüyorum dedim yani sub hediye olayını. Ha ben kabul etmezdim zaten, orası ayrı. Yani Ahmet abi böyle böyle şey oldu işte parayı geri atayım sana falan dese kabul etmezdim yani, ihtiyacın olduğunda kullanırsın yani önemli değil falan derdim de. Ya onunla mı uğraşacağım abi? Ama keşke diyeydi yani, anlatabiliyor muyum? <laughs> Evet, sorması gerekliydi yani gerçekten, evet. Abi psikolojik sorunlarım var, bana Elden Ring alır mısın? Kardeşim Witcher üç olayım sana, Witcher üç. Abi Ririka yayında parayı geri attım dedi, haberin olsun. Ahmet abi ByNoGame'e baktım, ben geri, geri atayım desem kabul edeceğini düşün diye soruyor, cidden özür dilerim kötü. Ya mesele para değil ki.
Abi insanlar hiç anlamıyor. Ya sekiz yüz lirayla ne zengin olurum ne fakir, mesele para değil ki. Allah'ım delireceğim ya. Önemli mi peki şu anda atıp atmaması? Değil ama işte siz soracaksınız atmış mı diye, o yüzden bakmak zorundayım. Doğru diyorsun. Evet. altmış. altmış sekiz yüz elli lira atmış. Üstüne de elli lira koymuş. Wow. Demiş ki Ahmet abi ben seni beni yanlış anladığını düşünmüyorum ama keşke haber verseydim ücretsiz gittiğimi, kusura bakma özür dilerim yazmış. Evet. elli lira cepte. Kar oranı. Enayi parası. <laughs>